Bir orta ceza alanına kafa ve gol!
Gol. Gol. Arif'ten bir tane daha.
Mükemmel bir gol geldi.
Gol. Arif'ten bir gol daha.
Arif'ten mükemmel bir gol geldi.
Evet. Aynı Erzurum maçındaki golün benzer şekli. Aynı yine kalktı belden vurdu. Yani gemisini kurtardı kaptan.
Evet, Levent'in yokluğunda kaptan olarak çıkmıştı Arif.
Gemisini kurtardı kaptan. Evet, takım kaptanı olarak sadece. Mükemmel, aferin. Bak. Mükemmel. E söyledim yani e, şimdi Sayın Yiğit, gören göz kılavuz istemiyor. Yani böyle pozisyonlardan bir tanesini bulup gole çevireceksin. Çünkü var.
sekiz dakikayı iyi değerlendirmek lazım.
Evet. Çok iyi değerlendirmek lazım. Şimdi aynı ceza sahasının içinde olanlar. Evet. Yani bu üç puan hakkı olan takım zaten Çanakkale Dardanelspor. Çünkü çok pozisyon yakalayan o. E, haksız bir penaltıya maruz kalan o. Hadi.
Haydi Gökhan.
Hadi inşallah. Gökhan mı atıyor? Hocam atar bunu. Zaten kaleci falan göremez bunun topunu. Ama arkanı dönüp gitmeseydin bari Gökhan be. Mermi gibi bu.
İşaret verildi. Gökhan vuruşu.
Göremez ya. Göremez kaleci. Evet. Formalar falan atıldı. Evet. Gökhan'a yakışan da buydu. Aferin Gökhan. Kaleci falan göremez. Göremedi de vallahi. Bravo.